Sonsöz T V'ye hoş geldiniz. Ee, belediye başkan adaylarıyla yaptırdığımız, yapmaya çalıştığımız söyleşileri e, bugünkü konuğu Gölbaşı Belediye Başkan adayımız, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Gölbaşı Belediye Başkan adayı Yakup Odabaşı. Sevgili başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Taner Hocam. Teşekkür ederim.
Ee, şöyle şeyler söylemek istiyorum. Ee, aslında nerede kalmıştık sözü aslında e, Yakup Bey için çok oturuyor diye düşünüyorum. Ee, izleyenlerimiz çok yakından anımsayacaklardır. Kendisi iki bin dokuz tarihinde, iki bin on dört aralığında Gölbaşı'nda belediye başkanlığını yaptı, sürdürdü. Ee, o açıdan tam da nerede kalmıştık diyeceğimiz bir e, süreç olacak diye düşünüyorum. Ee, sevgili başkanım, e, Ankaralı, Gölbaşılı, hatta içinden Tulumtaş, <coughs> Tulumtaş değil mi yanılmıyorsam, Tulumtaş doğumlu.
Doğrudur efendim. Doğrudur.
Ee, yine Google taramasında da herkesin görebileceği gibi e, Gazi Üniversitesi'nden e, diplomalı e, ekonomist, öyle söyleyeyim, İktisat Fakültesinden mezun. Ee, ben kendisini aslında iyi tanıyorum ama onun e, kendisini size tanıtmasını daha çok istiyorum. Ee, başkanım tekrar hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Ee, iki bin dokuzda belediye başkanlığı yaptınız beş yıl boyunca. Aslında e, ne kadar iyi yaptığınızı o döneme dair e, kayıtlara bakınca görüyoruz. Ve şu anda Gölbaşı'nda size olan teveccühün arka planında da bunu yattığını düşünüyorum.
Evet.
Yani bıraktığınız izler, ilişkiler. E, bir bunu bu konuda bir değerlendirme istiyorum sizden. Bir de başka sor-, bir, bir sorum daha olacak e, yayın boyunca. E, bildiğim kadarıyla yoksul bir ailenin çocuğu olarak e, üniversite hayatınızı sürdürdünüz. Hatta biliyorum ki bir an önce üniversiteyi bitirip e, ailenize yardımcı olabileceğiniz bir çabanın içindeydiniz ve açıkçası siyaseti hiç düşünmüyordunuz.
Evet.
E, koşullar sizi e, ilçe başkanlığı e, seviyesinde bir şeyle, bir görevle karşı karşıya bıraktı. E, sonra da e, dönemin koşulları, e, belki de Gölbaşı'na olan sevdanız, öyle düşünüyorum, e, sizi Gölbaşı Belediye Başkanlığı'na kadar e, taşıdı. E, şimdi anlaşılan yeni bir çağrı aldığınızı görüyorum. E, çünkü siz e, daha konforlu bir yaşamı sürdürebilirdiniz. Ama e, koşullar e, sizi Cumhuriyet Halk Partisi'nden e, belediye başkanlığına biraz zorladı diye düşünüyorum. Evet, evet, şimdi sizi dinliyorum.
Ben öncelikle Taner Hocama e, teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. E, Kendisinin de ifade ettiği gibi daha önceden tanışıyoruz Ankara Kulübü Derneğimizde.
Tabii.
Ee, Ankara Kulübü Derneği deyince e, Ankara'mızın, başkentimizin e, Atatürk tarafından e, kurulmasını istediği, o zamanki büyüklerimize, seymenlerimizin, büyüklerimizin kurduğu Atatürk'ümüzün, Büyük Atatürk'ün teşvikiyle Ankara Kulübü Derneği. Orada şu anda genel başkan yardımcısı olarak da görev yapıyorum. Bundan da gurur duyuyorum. Ee, Taner Hocam'ın sorduğu soruya gelince bin dokuz yüz altmış yılında Gölbaşı, Ankara Gölbaşı'nın Tulumtaş Köyü doğumluyum. İlkokulu köyümüzde okuduktan sonra ortaokul ve lise hayatımız Gölbaşı'nda Doktor Şerafettin Tombuloğlu Lisesi ve devamında da Ankara'da Gazi Üniversitesi'nde öğretim hayatımıza devam ettik. Tabii ki gerek ilkokul, gerek ortaokul ve lise yıllarımızda da e, ailem çiftçi olduğu için e, aileme yardım ettim. E, daha çok e, okul hayatının dışında, tatillerde e, köyde çiftçilik yaparak ailemize yardımcı olduk. E, köyde e, durumumuz orta gelirliydik.
Hı hı.
E, çok şükür e, fakir değildik ama e, hani çok varlıklı da değildi o zamanki çiftçiler, orta gelirli.
Ben hayır açarken şeyi söyledim.
Şey evet.
Yoksulluğa vurgu yaparken şeyi söylemeye çalıştım başkanım. Ee, yani bin dokuz yüz altmışlı yıllar işte benim benim de yaşadığım yıllar bir güçlüğü var.
Zor yıllar. Evet.
Bir an önce bir an önce aileye katkı koyma konusundaki çabanızı çok önemsedim o noktada.
Evet. Çok haklısınız. E, lise bitince ben de onu söyleyecektim. Üniversiteye kayıt yaptırdığımda biz bir taraftan okuyalım, bir tarafta da ailemize yük olmayalım dedik.
Değil mi?
Öyle bir gelenekten geliyoruz.
Değil mi? Değil mi? Değil mi?
Bir taraftan da iş hayatımız vardı. Çalışıyorduk, e, okula gidiyorduk ki kendi masraflarımızı en azından karşılayalım. Ailemize de bir yük olmayalım. O, o günkü e, herhalde birçok öğrencilerin duygusallığıydı veya öyle olması gerekiyordu. Biz de o fele, eskiler feleğin çemberi derdi.
Doğru.
Feleğin çemberinden geçtik.
Doğru.
Dolayısıyla üniversite hayatımız hakikaten zorlu yıllardı. Siyasetin de zor yıllarıydı <clears throat> o gün koşullarda.
Doğru.
E, ama kazasız belasız o dönemi atlattık. E, daha sonra askerlik dönemi vardı. E, hatta bir üniversitede e, asistanlık durumu vardı. Bizim de niyetimiz vardı ama okuldan e, mezun olduğum halde bir dersten kaldı diye yanlış yazmalar neticesinde e, şey öğretim görevli olma şansımız olmadı.
Hmm. Olmadı. Olmadı.
Kısmettir tabii. Askerlik sonrasında da e, tabii üniversitede bir iş hayatımız olduğu için e, ticari olarak çalıştığımız firmadan dolayı yöneticilik görevimiz vardı. Kendi işimizi kurmaya karar verdik. Ondan sonra ticari faaliyetlerimiz oldu. Tabii e, özel sektörde koordinatörlük vesaire anlamında da e, yöneticilik görevi yaptım. Bu sıralarda da üzerime özellikle e, çevremizden, e, siyasi çevreden e, siyaset konusunda, ilçe başkanlığı olmam konusunda teşvik, hatta biraz da mecburiyet, baskı gibi <laughs> geldi.
Baskı.
Vatan millet meselesi olman lazım konusunda bizi ikna ettiler. Halbuki sizin de belirttiğiniz gibi öyle siyaset yapayım, yani siyasetten ziyade ülkesini seven, vatanını seven insanlara destek olalım. İyi insanlar görev başında olsun. Biz de destek olalım düşüncemiz vardı ama bir anda kendimizi siyasetin içinde bulduk. İki dönem e, Milliyetçi Hareket Partisi'nden ilçe başkanlığı yaptım. O dönem e, ilk defa Gölbaşı'nda doksan dokuzda da Milliyetçi Hareket Partisi belediye başkanlığını kazanmıştı. Rahmetli Doktor Cevdet Kara. Çok saygı duyduğum birisiydi. E, devamında tabii biz kendi ticari hayatımıza devam edelim derken yine ciddi bir baskıyla karşılaştık. iki bin sekizde, iki bin dokuzda belediye başkanı olmamız noktasında yine ikna ettiler. Yani Gölbaşı'nın ihtiyacı var vesaire diyerek. Yine reddedemedik çünkü konu Gölbaşı, konu Ankara, konu ülke meselesi. E, bu konudaki duyarlılığımız, e, bayrağımıza bağlılığımız, vatanımıza bağlılığımız ve başkent Ankara'ya, Büyük Atatürk'ün kurduğu başkent Ankara'ya sahip çıkma, en azından katkıda bulunma konusundaki duyarlılığımız tekrar e, siyasetin içine girmemiz konusunda ikna edildik ve iki bin dokuz yerel seçimlerinde de e, aday olduk. Ama bu adaylık süresi içinde de şunu ifade ettim. Biz tabii ki bir parti e, rozeti altında aday oluyoruz. Her partiye saygımız vardır. Yasal olarak kurulmuş her partiye saygımız vardır. Ancak kazandığımızda da, e, belediye başkanı olduğumuzda da seçildiğimizde Gölbaşı'nın belediye başkanı olacağız. Parti rozetimizi çıkaracağız. Herkesi kucaklayacağız. Hiç kimseyi ötekileştirmeden, yok saymadan, e, vatanını, milletini seven, Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı, bütün hemşerilerimizi kucaklayıp herkese eşit, adaletli, ayrıştırmadan hizmet edeceğiz. Gerek kamunun imkanlarını, gerekse Gölbaşılı hemşerilerimizin vergileriyle oluşan Gölbaşı bütçesini şeffaf bir şekilde, adaletli bir şekilde hizmete dönüştüreceğiz. Belki çok parayla çok hizmet olabilir mi? Belki olur ama bizim oradaki esas amacımız az kaynaklarla çok fayda sağlamak.
Güzel.
İktisatın ve ekonominin gereği de budur.
Verimlilik bu zaten. Evet.
Ee, onun için e, Tabiri caizse boşa akan muslukları kapattık. Havuzda birikme yaptık. E, bir buçuk yıl içinde vesaire zaman içinde, bir buçuk yıllık bir süre içinde de e, belediyemizin denk bütçeye gelmesini sağladık. Bunu söylemişken şunu hemen söyleyeyim. E, iki bin dokuz yılını hatırlarsak o zaman beldelerde belediye başkanlıkları vardı.
Tabii.
Gölbaşı'nda bir ilçe belediye başkanımız e, benden önce beş tane de belde başkanımız ve bu beldelere bağlı da e, köyler vardı. O beldeler ve köylerin e, merkez ilçeye bağlanması neticesinde Gölbaşımızın alanı aşağı yukarı iki buçuk kat arttı. Arazi anlamında alanı arttı. E, mahalle sayısı da arttı. Toplam kırk sekiz mahalleye çıktı. Bunun altısı merkezde, diğerleri taşra olmak üzere. Tabii ki o belediyelerden gelen iş, e, çalışanların e, yükü, artı e, hizmet alma talepleri vesaire bu Gölbaşı Belediyesi'nin yükünü de artırdı.
Özlük hakları tabii.
Bu kolay bir iş değildi.
Değil.
İlk günler e, hakikaten zor günlerdi, sıkıntılı günlerdi. Ama e, siz doğru bakarsanız, doğru düşünürseniz, e, samimi bakarsanız Allah yardım ediyor derler bizim büyüklerimiz.
Güzel.
Rabbim yardımcı oluyor. Hakikaten e, su misali e, kanalını buldu. Biz de çok tasarrufa gittik.
Güzel.
Gereksiz para harcamalara asla müsaade etmedik. Ee, biraz önce ifade ettiğim gibi bir buçuk yıl içinde de denk bütçeye ulaştığımızı, ondan sonra da o döneme kadar tabii yaptıklarımız oldu ama e, iki bin on bir yılı itibariyle de Gölbaşı'nı şantiyeye çevireceğiz ifadesini kullanmıştım. Hakikaten de öyle oldu. Gölbaşı'nda pek çok ilkler yaptık. Yani her belediye asfalt, kaldırım, e, yeşil alan, e, park vesaire yapar. Bunlar doğal. Biz de yaptık bunları ama Gölbaşı'nda birçok ilkleri yaptık. E, hocam e, mesela e, yani belki basit diyeceksiniz ama cenazelerde ilk defa çadırı biz başlattık.
Neydi onlar?
Çadır dahi yoktu.
Hmm. Önemli bir ihtiyaç aslında, evet.
Evet, çadır hadisesini başlattık. Merkezde cenaze evlerine bir kapta bizden e, diğer e, diyerek yöresel yemek gönderiyorduk.
Hı hı. Hı hı.
Tabii e, Gölbaşı'nda e, mesela çok önem verdiğim bir cephe yenilemesi başlattık.
Hı hı.
Gölbaşı'nın önemli caddeleri, Ankara Caddesi, Cumhuriyet Caddesi, Cemal Gürsel Caddesi, Hükümet Caddesi gibi ana caddelerde cephe yenilemeye girdik. Çünkü birçok binalar dökük halde, e, tabelalar yine mağazaların sıkıntılı.
Doğru. Bir de Ankara, Ankara, bir de Ankara'nın giriş kapısı aslında hocam, değil mi?
Evet, çok, çok haklısınız.
Yani başkente oradan giriyorsunuz.
E, başkentte, evet, Büyük Atatürk de biliyorsunuz yirmi yedi Aralık'ta gelirken Gölbaşı'mızdan geçmiştir.
Tabii.
E, başkentin güney kapısı, e, incisi Gölbaşı.
Tabii.
O orada çok hoş bir görüntü e, oluşturduk. Tabii Çevre Bakanlığımızla işbirliği yaptık.
Hı hı.
E, biz kimseyle kavga edelim, kimseyle e, aramız bozuk olsun asla istemeyiz. Devlet bizim. Ama tabii e, Biz Gölbaşı imkanlarıyla, büyükşehirin e, yardımı vesaire olmaksızın Gölbaşı'nın imkanlarıyla birçok proje yaptık. Bunlardan biri cephe. Mesela bir tanesi yine Gölbaşı'na girerken sol tarafta Rauf Denktaş e, rahmetlinin ismini koyduğumuz yüzme havuzu ve e, sosyal spor kompleksini görürsünüz.
Spor kompleksi var.
Bunu yine ilklerden yaptık. İki göl arasında bir kanal yenileme yaptık. Orada e, çok dökük e, bir iş merkezi vardı. Çok sıkıntı.
Eymir ve Mogan arasında.
Evet, orada özellikle Moga'nın bitiş Emir Akan e, kısmında e, çok sıkıntılı bina vardı. Onu yıkmak kaydıyla o kanalı açtık. Çevresine oturma alanları, yeşil alanlar yaptık. Başlangıç itibariyle. Devamını da birçok kültür merkezleri yaptık merkezde. Hemen söyleyeyim başında ilk yaptığımız icraatlardan biri Gölbaşı'nın giriş ve çıkışına kocaman Türk bayrağını astık.
Ne güzel.
Burası, burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin önemli bir ilçesi.
Güzel.
Bu bayrak önemlidir. İnşallah ebediyete kadar da evet dalgalanacaktır. Bunu bütün vatandaşlarımız kucaklayarak e, yaptığımızı söyleyebilirim. E, bu kültür merkezlerini de e, tabii köylerde onları söyleyeceğim ama özellikle merkezde e, Gölbaşı'nın çıkışında Alparslan e, Türkeş Kültür Merkezi.
Kültür merkezi var, evet.
Bunu Osmanlı ve Selçuklu mimarisiyle yaptık ve otuz dönüm üzerine. Orada çok önemli projemiz vardı. İçinde müzesi olan, konferans salonu olan ve Gölbaşı'nın değerlerini tanıtacak odalar olacaktı. E, parkla ilgili e, oturma alanları vesaire var ama bir başka projemiz vardı. Şu anda onu söylemeyeceğim.
Peki.
Onu yetiştiremedim çünkü. Hmm. Nasipse şimdi onu yapacağım.
Güzel, güzel.
Bu çok önemli bir proje. İnşallah sizlerin de e, desteğini alarak. E, nasip olmadı onu yetiştirmek. Yine o zaman e, yaptığımız işte Bahçeli Evler'de e, şimdi çok kullanılıyor kültür merkezi ve parkı gibi. E, yine e, Ahmet Yesevi Hazretlerinin e, Türk dünyasının çok önemli bir ismi. Ödül almış bir projesini yapmıştık.
Bir bilge, bir bilgesi.
Evet, bir bilgesi. O da e, kitap şeklindeydi.
Hmm.
Yani e, proje e, binası, park ve şeyi. Orasını da çok önemsemiştik ama o Ahmet Yesevi geleneğini, Türk Müslümanlığı denilen bizim özümüzün de temsil eden, evet Anadolu Müslümanlığı.
Anadolu Müslümanlığı.
E, orada e, kütüphanesiyle, konferans salonuyla, kalma yerleriyle ve e, konum itibariyle e, tüm Gölbaşı'nı gören, gölleri gören muhteşem bir yerdi. Onu iki bin on dördün Şubat ayında açtık. Çok faal bir şekilde kullanacaktık. Maalesef şu anda kullanılmıyor. Duyduğum kadarıyla bir resmi kuruma tahsis edilmiş. Ona çok üzülüyorum. Yani o ismin ve çok faydalı olacak bir kültür merkezinin amacı doğrultusunda kullanılmamasına üzülüyorum. Güzel. Yine Alparslan Türkeş Kültür Merkezi, park ve kült-, park kullanılıyor ama kültür merkezinin önünde bir tane şimdi düğün salonu var.
E, esas amacına uygun kullanılmıyor. Keşke öyle kullanılsa. Nasip olursa bunları tabii yeni baştan gölden geçireceğiz.
Onun için nerede kalmıştık dedim başkanım başlarken.
İşte, evet, işte şelale yaptık bir güzel girişinde, ağaçlandırma çalışmaları yaptık.
Evet, evet.
Engellilerimiz için ilk defa araç aldık. Ee, yine asansörlü yol geçitleri yapmıştık. Ee, engellilerimizin kaldırımda da rahat etmeleri için kaldırımları dizayn ettik.
Hı hı. Engelsiz kent.
Engelsiz kent. Ee, öğrencilerimiz için Ankara Gölbaşı'mızda çok önemli e, üniversiteler var. Bunlardan iki tanesi Ankara Üniversitesi ve Gazi Üniversitesi. Hı hı. Gölbaşımızın çıkış noktası diyebiliriz. Burada tabii öğrencilerimiz Anadolu'nun dört bir yanından gelmiş. E, sabahları biz de öğrenciydik. Dedik ki bir lokma da belediyemizden diye e, çorba aracı önce koyduk. Sonra da çorba çeşmesine döndürdük. Sıcak çorbamız akıyordu. E, poşetli ekmeğimiz. Sabahın yedisinde ben de gidiyordum bazen öğrencilerimizle. Orada e, o çorbamızı yudumluyorduk ama çok da lezzetli.
Ne güzel.
E, böyle ilkleri o anlamda yaptık. E, tekne mesela gölde bir teknemiz yoktu. Yine Göktürk teknemizi aldık, kırk dört kişilik. E, buna benzer e, pek çok ilkleri yapma fırsatımız oldu.
Güzel. Güzel.
E, mesela şeyi e, e, festivallerimizi çok canlandırdık. Ramazan şenliklerinde e, hemşerilerimizle çok kaynaştık. E, kırsalda e, müsaade ederseniz onu da söyleyeyim. Merkezde yaptıklarımızın ötesinde bir de e, kırk sekizin altısı merkez olunca geriye kalıyor kırk iki tane köy veya beldeden olan e, kırsaldaki yerleşim alanlarımız, mahallelerimiz. Mesela bir tanesi İncek'te muhteşem bir kültür ve spor e, merkezi yapmıştık. Maalesef bizden sonra kullanılmıyor, özel sektöre gitmiş. Çok güzeldi. Hem spor hem kültür anlamında.
Şimdi aklıma geldi aslında bu kültür bombardımanı, kültür merkezi bombardımanını muhtemelen belediye başkanlığı sırasında Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin yine sizin sınırlarınız içinde yaptığı, ben de orada program yaptım. Halaçlı Konağı var.
Evet.
O bence şeye, Gölbaşı'na da çok kıymetli bir değer katacak muhtemelen.
Evet. Şimdi şunu söyleyeyim o zaman ondan önce. Biz, ben İnce'ye söyledim ama işte Oyaca'dan tutun da Karalisi, Bezirhanesi, efendim Selametli, bunlar beldeler, oralar da dahil.
Hı hı.
Yine Yavrucuk, aklıma gelen İkilce, Gökçe, İkilce, Yağ, o Karaoğlan, Oğul Bey gibi birçok mahallelerimizde bir kısmında iki katlı, bir kısmında tek katlı e, sıfırdan yeni kültür merkezleri yaptık.
Hı.
Eskiden köy konakları vardı biraz daha, onu elli yedinci hükümette yapılmıştı.
Bilirim. Hı.
Onlar tadilatını yaptık ama hiç olmayanları da yirmi küsur tane kültür merkezleri yaptık.
Hı hı.
O zaman e, tabii bazı hemşerilerimiz e, acaba ne kadar faydalı olacak dedi ama şimdi çok dua ediyorlar. Hem e, hac yemeklerinden tutun, Ramazan programlarına kadar cenaze, düğünlerde muhteşem kullanılıyor.
Hı, bir buluşma noktası. Güzel.
Nasip olursa şimdi nereden nereye işte nerede kalmıştık?
Hı hı. Güzel. Güzel.
Onlar çok daha faal kullanacağız. Yani oralara veteriner göndereceğiz vatandaşın.
Değil mi? Değil mi?
Ebe göndereceğiz. Efendim e, yine e, sağlıkçı, doktor göndereceğiz, ziraat mühendisi göndereceğiz ki toprak tahlilleri yapsın.
Ziraat, ziraat mühendisi göndereceksiniz belki. Tabii.
Yani normal sosyal ve kültürel faaliyetlerin dışında daha canlı tutmak için.
Vallahi bir şeyin Bakap projesinin sizin yanı başınızda olmasında büyük avantaj olacak diye düşünüyorum.
Evet. E, Halaşlı dediniz.
Değil mi? Kırsal.
Halaşlı'nın o Ağa Konağı, Mehmet Ağa Konağı'nı imarını yapmıştık.
Hı hı. Mehmet Ağa Konağı.
Ee, çok teşekkür ediyorum Büyükşehir Belediye Başkanımız da şimdi orayı e, canlandırıyor.
Büyükşehir'de şahane bir şey yaptı, evet. Restorasyonu bitiyor, evet.
Restorasyonunu çok e, da iyi oldu. Çünkü Gölbaşı bir turizm alanı da olmalı bu anlamda.
Kesinlikle.
Tabii göllerimiz önemli. Özellikle Mogan Gölü e, Gölbaşı'nın daha e, çıkış noktasında, merkezinde. Orayla ilgili projemiz vardı. İmar planını bitirebilseydik bu yeşil alanlar, oturma alanları, tramvayı biz orada düşünmüştük. Şu anda kullanım alanına yapılmış tramvaydan vatandaş çok e, tepkili. Biz orada nostaljik anlamda tramvay olabilir demiştik. Ama tamamını bitirirsek göl turu yapmak yoksa da e, en azından yarısına kadar gidiş gelişti. E, o şekilde düşünmüştük. Bakap şimdi bizim düşündüğümüz projeyi tabii daha büyük kapsamlı. Büyükşehir Belediyesi'nin hem imkanları fazla hem de oradaki arazisi daha fazla.
Tabii tabii tabii.
Oraya oturdu. Bakap çok önemli bir proje.
üç yüz, üç yüz, üç yüz elli hektar çok büyük bir proje.
Çok büyük proje.
Yani tüm yani kırsal kalkınma için çok değerli bir proje.
Ee, evet. Biz tabii sanayi anlamında o zaman bacasız dumansız bacayı teşvik et, etmek istiyorduk.
Hı hı.
İstihdama katkısı olsun diye. Şimdi diyor ki teknoloji gelişiyor dünyada. Teknolojisi üstün olan, doğayı kirletmeyen sanayi, Konya yolu civarı sanayi bölgesi oraya teşvik edelim. Orada istihdama katkısı olsun. Bu anlamda önemli. Gölbaşı aynı zamanda tarım bölgesi. Ekeli alanlarımız var. Ata tohumu dahil, sebze, meyvecilik dahil teşvik edelim.
Değil mi?
Bunları geliştirelim. Hayvancılık da yine belli bir kapasitesi olan bir bölge. Hayvancılık anlamında teşvik edelim. Büyükşehir'le tabii inşallah bunları daha birlikte güçlü yapacağımızı düşünüyoruz. Bir de hizmet sektöründe turizm ve sağlık anlamında yine sağlık anlamında bir kaplıca olabilir diye e, otuz iki derece yanılmıyorsam bir şey bulmuştuk.
Hı hı. Sıcak su.
Sıcak su bulmuştuk. Onu da e, işte otel kullanma ve sera anlamında da kullanırız diyorduk ama yine ömrümüz yetmedi.
Güzel. Hı.
Yani o günkü süre yetmedi.
Güzel.
İnşallah bu önemli. Turizm anlamında da Gölbaşı'nı e, Turizm merkezi yapalım diyorduk. Siz şimdi temin e, aklıma gelmedi. Birçok yaptıklarımız var, sayamadım. E, ilk defa orada turizm ofisi yapmıştık.
Hmm.
Yani Gölbaşı'nı tanıtma. Neyi tanıtacağız? Efendim doğal güzelliklerini. Oradaki kuş cenneti. Gölün kenarında kuşların resimleri, e, artı tarihi geçmişini.
Hocam şeyin Ankara'nın Ankara'nın mesire yeri, yani nefes aldığımız bir mekandan bahsediyoruz.
Evet efendim.
Kocaman bir gölden bahsediyoruz. Hem de iki tane gölden.
Ama maalesef o turizm e, amaçlı kurduğumuz ofis şu anda yerinde yerler esiyor. Kaldırılmış. Demek ki ihtiyaç yok.
Öyle mi?
Buna benzer. Yani keşke şu olsaydı. Yani bu bizim yaptıklarımıza sahip çıkılıp işletilir konumda olsaydı.
Anladım.
O bile kârdı Gölbaşı için. Onun bile şu anda yapılamaması ki kırsal kesimde mahallelere gittiğimizde diyorlar ki sizin yaptığınız kültür merkezlerinin bir kısmı isim değiştiriyor diye tarihini değiştirdiler. Ki Rauf Denktaş'ta da bunu yapmışlar maalesef. Tarihini kaldırmışlar. Hmm. Bir kısmının hiç bakım onarımı yapılmıyor. Garip kaldı, kimsesiz kaldı diye vatandaş bize dert yanıyor. E, hemen söyleyeyim. O mahallelerde e, Taner Hocam kültür merkezlerini yaptığımız gibi bütün mezarlıkları dizayn ettik.
Güzel.
Parke taşlarıyla. Hatta e, biliyorsunuz mezarlıklarda e, cenaze kılma alanlarında yağmurdan, tozdan korunmak için de üstü kapalı alanlar oluşturduk. İnsanlar daha rahat cenazelerini kaldırsın diye buna, bunu da ilkler olarak yaptık.
Elbette.
Köy yolları geçmişte yapılmamıştı köyün içindekiler. Pek çok asfalt çalışmaları yaptık. Yani kıt imkanlarla bütün Gölbaşı'nı kucaklayan ama her köye, köyden mahalle olan, köy demeyelim artık mahalleye dönüşen bütün alanlarda eserlerimiz var.
Güzel.
Her alanda.
Başkanım şöyle yapalım. Ee, YouTube'un bir algoritması var. Ee, bir, bir süreyle ilgili bir sıkıntı yaşanıyor açıkçası izlenirlik açısından.
Evet.
Ee, vallahi ben e, belediye başkanı olduğunuzda ne yapacaksınız sorusunu hazırlamıştım ama aslında bütün bu yaptıklarınız çok klasik bir anlatımla hani yaptıklarım yapacaklarımın bir tür ifade biçimidir diye e, ben kişisel olarak bir, bir Ankaralı olarak e, bir Nisan günü e, sizin Gölbaşı'nda belediye başkanı olacağınıza olan inancımı sürdürüyorum.
Evet. Evet.
E, hatta bu artarak e, e, yükselen bir şey, bir görsel. E, sizin bir değerlendirmenizi alayım. E, seçime dair daha politik olabilecek nasıl bir tabloyla karşılaşacağız? Böylece sonlandıralım.
Evet. Nerede kalmıştık derken geride temiz bir mazi bıraktık.
Çok, çok.
Çok şükür. Onun için bunu sahada görüyoruz.
Ya genellikle insanlar iltifat noktasında e, sıkıntı yaşarlar. E, kendilerine iltifat edilmesinden de hoşlanmazlar. Böyle bir genel kabul vardır. Ama ben e, önce kendime sonra çevremdekilere Yakup Odabaşı'nı bir cümleyle özetleseniz e, nasıl bir yanıt alırım diye baktım.
Tek bir karşılığı var. O sözcük de genellikle yanlış kullanılır. Mütevazi denir. Mütevazılık size yapışmış aslında.
Evet, teşekkür ederim.
Yani bu tevazu hali, e, şimdi peş peşe sıraladığınız, şu sınırlı sürede sıraladığınız hizmetler açısından e, tam karşılık buluyor diye düşünüyorum açıkçası.
Efendim ben şuna biraz şaşırıyorum. İşte dürüst adam e, yemez, yedirmez, kamunun hakkını, vatandaşın hakkını korur. Ben biraz şaşırıyorum. Yani olması gereken bu bir artı bir şey değil.
Zaten zaten böyle başlanmalı.
Çok doğal olması gereken biz bu, bu normal insan olarak e, kendi içimizde, gönlümüzde, yüreğimizde olan bir şey.
Zaten böyle başlanmalı. Güzel.
Bunu yaptık. Ama şunu söyleyeyim, biraz önce e, o eksik kaldı. E, gölün kenarında da ilk yaptığımız işlemlerden biri bir çay içme için kafeydi. Oraya şunu demiştim. Biz her gittiğimiz yerde açılışlarda falan çok kalabalık oluyordu. Festivaller kalabalık oluyordu. Biz her hizmeti yaparken Taner Hocam hep sevgimizi koyduk.
Ne güzel.
Yani dört duvarlı bir kültür merkezi yapmadık.
Güzel.
Betondan yapmadık.
Güzel.
Hem oraya yakışan bir şey yaptık ama hep sevgimizi koyarak yaptık. Ruhumuzu koyduk. İnsanlarla e, sadece e, hizmet noktasında değil, acı gününde, sevinçli gününde buluştuk. Her cenazede mümkün mertebe yanlarında oldum. Her düğünde olmaya çalıştım. Şimdi de ondan dolayı da alıştırdım bizi e, diyorlar.
Peki.
Yani yeniler gelmiyor, e, seni görmek istiyor diyorlar.
Güzel. Güzel. Güzel.
Bundan da çok mutlu duyuyor, oluyorum.
Başkanım çok teşekkür ediyorum.
Çok onur duyuyorum.
Ee, seçilmiyorsam işte otuz küsür gün kaldı. Ee, dilerim bir, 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 bir program daha çekeriz seçimden birkaç gün önce.
İnşallah.
Ee, o, o, o noktada da e, başkan seçildiğinizde bir o pazartesi günü ya da salı işte mazbata alınır. Çarşamba günü e, koltuğunuza oturduğunuzda neler yapacaklarınızı e, konuşalım istiyorum. E, size başarılar diliyorum.
Çok isterim.
Yolunuz açık olsun.
E, çok isterim. İnşallah yapacaklarımız da projelerimiz var. Birçok projelerimiz. Bunları da anlatma fırsatımız olur inşallah.
Tamam.
Ben de çok teşekkür ediyorum bize bu fırsatı verdiğiniz için.
Tamam. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Çok teşekkürler başkanım.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, bir başka programda yeniden bir arada olmak umuduyla. Hoşça kalın.